Sağdaki sayfasını okumaya başlardı. İşte Kur'an'ı açıyorsun, sağda bir sayfa, solda bir sayfa. Sahifeler halinde devam ediyor. Birinci sayfa, yani sağdaki sayfadan soldaki sayfaya, sağdaki sayfayı bitirecek, bitirmek lazım ki soldaki sayfaya geçesiniz. Bazen diyor sağdaki sayfadan soldaki sayfaya geçişimiz, geçişimiz dört sene, beş sene sürerdi. Sağdaki, sağ sayfadaki ayetlerin hükmünü, emrini yerine getirmeden sol sayfaya geçmezdik. Hatim, müminler, Kur'an'ın manasını anlamak üzere tefsiriyle, mealiyle, tefsiriyle Kur'an'ın bir sayfasını Allah burada ne söylüyor, ne anlatıyor, ne istiyor bizden merakıyla, heyecanıyla bir sayfa Kur'an'ı manasıyla okumak tamamını hatmetmekten vallahi daha önemli, vallahi daha sevaplı, vallahi daha faziletli. Ama hiç merak etmiyoruz. Evinde tefsir kitabı olmayanlar var. Müslümanların zaman zaman evlerine misafir olduğumuz zaman görüyoruz. Mobilya malzemeleri, her tarafta cilalı odunlar. Cilalı odun. Hani eskiden sahtekar tarihçiler, sahtekar tarihçiler bize sahte bir tarih okuttular. Taş devri, cilalı taş devri, yontma taş devri. Yalan. Ama okuttular. Şimdi de diyorum ki ağaç devri, cilalı odun devri. Mobilya, cilalı odun. Herkesin evinde yığın yığın cilalı odunlar var. Efendim, neredeyse Müslümanların evlerinde büfeler var. Büfe, büfe. Açıyorsunuz içini, o bardaklar, tabaklar, çanaklar, şerbet takımı, kahve takımı, çay takımı, ayran takımı, zıkkım takımı, takım, takım, takım. Ulan ne bu ya? Züccaciye dükkanı açılır. Ama bir tane tefsir takımı yok, hadis takımı yok, fıkıh takımı yok. Okumayan millet, kitapsız millet. Naim Karaman Hoca haklıdır. Ne kadar haykırsa vallahi haklıdır. Dünyada en okumayan milletlerin başında geliyoruz. Okumayan millet, okumaya merakı olmayan millet, kitabı olmayan millet, kültürünü okuyarak geliştirmeyen millet. Naim Karaman Hoca haklıdır. Ateş püskürse de vallahi haklıdır. Niye merak etmiyoruz bu Kur'an ne diyor? İşte bakın şimdi size Bakara suresinin yirmi üç numaralı ayetini okuyacağım. Dehşet vallahi. Meydan okuyor.
Bütün kainata meydan okuyor. İlahiyatçılara, falancılara, filancılara, şunlara, bunlara, deveye, herkese meydan okuyor. İşte oku, ayeti okuyayım, görün şimdi. Estağfirullah. Ve in kuntum fi raybin mimma nezzelna ala abdina. Kulumuz Muhammed'e indirdiğimiz Kur'an'ın, Kur'an ayetlerinin Allah kelamı olduğunda şüphe içindeyseniz, şüphe, bakın şüphe beladır. Vallahi Ramazan boyunca o zalim kanallar, o kafir kanallar, o hain kanallar devamlı olarak Müslümanların kalbine, zihnine şüphe, şüphe, şüphe vermek için kanal kanal bazı zalim kişileri konuşturdular mı, konuşturmadılar mı? Ramazanımızı zehir etmek istediler. Geçen sene Ramazanımızı Fadime ile, Kalkancı'yla, Müslüm ile, sahte tarikatçılarla, şişlerle, şişlemelerle zehir edenler bu sene de cenaze namazıyla, hayızlı kadınlar, çalan efendim mevzula, Türkçe Kur'an, Türkçe namaz, Türkçe ezan şekliyle Müslümanların beynine, ruhuna, gönlüne, aklına şüphe, şüphe ekerek Ramazanımızdan, huzurumuzdan,
Ferhatcan çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Arkadaşlar ekrana çift tıklayalım. Timurtaş hocamın vaazını dinleyen çok olsun inşallah. Haydi.
Ramazan'ın rahmetinden, bereketinden intikam almaya çalıştılar. Ama muvaffak olamayacaklar. Şimdi ayet okuyorum. Siz ey Mekkeliler, Arapçanın adamları, Arapçanın sahipleri, Arapçanın sultanları, Arapçanın profesörleri, Arapçanın mütehassısları, in kuntum fi